Nova Prospekt'ten tüm herkese selam arkadaşlar. Gmod Scary Cube'un 5. bölümüne devam ediyoruz. Bu da bir öneri map'i.
Evet. Orada motor alayım, ben direkt motorla da alacağım.
İlk bölümde çektiğim arkadaşla çıkıyorum yine.
Evet.
Burada motor ne yapıyor? Elde Aa, kağıt var lan orada.
Ah. Aynen.
Motora bindim, bu ne?
Sus, çıkıyoruz o zaman.
Dur.
Sus, şu kapıyı açam.
Şu anahtarı almam lazım. Kağıdı almam lazım.
Aa!
Ne oldu?
Biri sıçıyordu orada.
<laughs>
Sanırım o candı.
Sadece çık hadi dışarıya. Hadi al eline levyeyi gidelim.
Sus, motora binip çıkalım.
Yok yok, motora binme, bırak, çok ses yapıyor hadi.
Ananı sikeyim, bir şey açılıp kapanıyor, sus.
Hadi.
Sus, çıkıyorum. Bu ne lan? Ah!
Ne oldu?
Bir ah diye ses duydum.
Dur bakayım.
Sus, uçuyorum.
Gel.
Gel, geliyorum.
<laughs>
Hadi gel. Burada bir şey var mı?
Kapat oğlum, FPS'yi düşürüyor ya.
Aa, ışık da varmış lan.
Sil şunu, FPS'yi düşürüyor.
Hadi gidelim.
Dur bekle.
Sus, çok korkarsam motorla gideceğim.
Aa, kapı düştü.
Aa!
Hacı burada elimize levye verdi bir tane. Tamam, levyeye gidiyoruz. Gel.
Tamam, kafa atarız. Kilitli, kilitli, kilitli.
Gel. Neredesin lan? Gir.
Lan kapı kapandı. Lan şimdi ne bok yiyeceğiz? Dur, açıyorum. Ana, ana! Korkudan kakam geldi, sıçıyorum.
İçim yandı, sen ne diyorsun ya? Hadi gel gidelim.
Of.
Gel.
Sen gördün mü yaratığı?
Aa, içim yandı bir anda. Dilim tutuldu. Gel. Aa!
Aa!
Of!
Aa!
Of! Of!
Sus, bir an atom bombası attım.
Değil mi?
<laughs>
Öyle patladı ki. Burada Buradan bir şey oynuyor. Şş. Arkana bak, oynuyor. Ha, durdu.
Ben bastırıyorum ah. Her şeyde dikkatini çekiyor.
<laughs> Aynen.
Bu motora hala doyamadım.
Hacı ortası hiç iyiye benzemiyor.
Bence ben motorla dalayım buraya.
Bekle, ben de arkana binem.
Sus. Tamam tamam abi.
Hadi git.
Ah! Temiz. Sus.
Ah!
Ortaya çıkam.
İyice her yeri geziyorum, sus.
Yeteneksizsiniz Türkiye Gmod Scary Coop, hoş geldiniz arkadaşlar. Karşınızda Siklet Emre. Yeah.
Tamam, burası clear'mış, gidelim.
Aynen hadi. Aa dur, burada bir kağıt yokmuş lan, gel.
Ananı sikeyim. Buraya motor diyeceğim de.
Sen her yere motorla gidiyorsun abi.
Ne yapalım?
Lan tamam at, vurma onu.
Lan kapı kapandı.
Su içeri giren bende. O ne lan?
Aa!
O ne?
Abi kapı açılmıyor.
Sus, kır şunları.
Lan kapı kapandı oğlum, kapı açılmıyor.
Biliyorum.
Sus, eğilerek gideceğiz.
Burada bir şey var lan bak.
Ha!
Şuraya kırmamız lazım.
Değil mi yaptım siz? Ha!
Aa o ne lan?
Ananı sikeyim. Bu ne lan?
Sus, Fast Zombie'nin bacakları var.
Şuna bak şuna. Yüzü erimiş.
Ay.
Ananı sikeyim.
O kan ne oğlum? Çıkma çıkma.
Temiz. Sus, buraya motorla gideceğim çünkü biliyorum.
Yapma tamam, her şeyde motor sokma, bokunu çıkarma sen de.
Yok abi, bunda kesin çıkacak.
Yok. Gel.
Hafifleyeyim bari. Ananı sikeyim. Clear. Neredesin lan?
Dur bir ses duydum.
Buradan geldi o. Ananı sikeyim. Sikeyim hiçbir. Ne oluyor lan? Ananı sikeyim.
Ne oldu lan? O nasıl açıldı?
Ananı sikeyim.
Sus, çok kan var. Kapı kapandı lan.
Ana patates Muharrem ölmüş lan.
Aa!
Herhalde o biz orada en güzel menüyü yerken orada küçücük patatesi yiyince gurur yaptı, kendi kafasını sıktı ha.
<laughs> Gel. Lan kapı kapandı, sen ne diyorsun gerizekalı?
Sus, bu kapı açılıyor ama. Aa ben buraya motorla gideyim ya.
Gel. Lan.
Lan.
No clip'e gel çabuk.
Geldim. Ananı sikeyim, bu ne? Aa.
Aa! O ne lan?
Sus, bunda yavaş yürüyek.
Çıkmak istiyorum.
Gel önden ben gidiyorum.
Tamam.
Şöyle kenara kay da sen de görüntüyü al.
Alta basarak git.
O zaman da çok yavaş olursun. Ananı sikeyim. Kapı açıldı.
Abi ses çıksaydı var ya kesin korkardım, ağzıma açık kaldı çünkü.
Bu ne lan?
O ses ne lan?
O ne?
Koşma sesi var oğlum bir yerden.
Ha.
Çıkalım. Allah!
Aa!
Lan!
Aşağı düştüm.
Geliyorum.
Ana bizi kafana sıkıştırdı.
Sus, bunu ben alam, onu da sen al. Gel, cam var şurada, al. Hadi.
Sus, devam ediyor. Bu ne lan?
Nasıl yer oğlum bu? Piksel piksel.
Herhalde yaratığa özel. Dur, roketle gidiyor. Lan. O adamlar adamı öldürüyor lan.
Aynen.
Ne oluyor?
Roket aç şuraya, patlat kapıyı. Şimdi aç.
Açılıyor, tamam.
Aynen.
Sikeyim.
Ana.
Sus, roket atarla öldüreceğim, her yerde kan var.
Dur dur, iyi nişan al çabuk. Bizi öldürme.
Oo, gidiyorum.
Hadi. Ah! Ah!
Yok oldu.
Oh! O ses lan.
Ana kadını öldürmüş lan.
Anam. Bağırmıştı değil mi bu? O ne lan?
Sus, at şurayı bombayı, ben de gravity gun'la fırlatayım. At.
Temiz.
At bombayı at.
Aa dur, kadın burada. Siktir git am. <laughs>
Abi bombayı at da şu kapıyı patlatalım.
Al dur, yanlış aldım.
At, buraya atacağım. Burada bir bok var baksana.
Al.
Clear.
Temiz. Gel.
Yavaş gidelim, burada da atmosfere girelim. Gel, ben önden gidiyorum.
Hadi.
Onun sikeyim, arkası kırmızı parlıyor lan.
Aynen lan. Aa aynen.
Dur yaklaşayım.
Bir dakika.
Abi yaklaşınca hiç normal.
Yok, hafiften bir kırmızılık var. Neyse gel.
Abi yaklaş, hiçbir şey yok ama.
Gel gel. Neredesin lan?
Ama uzaklaştıkça kırmızılaşıyor bayağı.
Aynen hadi gel.
Sen
Oğlum çok karanlık lan. Aa, ışık kapandı benim. Işık kapandı benim.
Lan benim de kapandı.
Lan senin.
Açıldı, sus.
Ah benim de açıldı tamam. Ah! Ah! Of! Of! Of!
Sus.
La Allah'tan ses koymamışlar ha.
Ses konsa ona rağmen tırsıyoruz lan.
Aynen. Tam karşıma çıktı benim var ya. Aa kapı var bir tane.
Hiç koşma abi. Yürü saldırı.
Kapıyı kapattı şerefsiz zaten.
Ah! Onu sikeyim.
Ne yapıyorsun oğlum?
Arkamdan çıktı böyle aniden.
Aa kapı açıl. Aa!
Ah! Ah!
Ah!
Ananı sikeyim, teleportladı ve...
Lan!
Ah, siktir.
Sus, kapat şunu, kapat, sus sus sus. Ya köşeye sığınak.
Bekle, sus. Sikeyim.
O ne lan?
Sus. Aa! Bu nasıl mantıktır oğlum? Oh my god, I can't believe it must dream. Şey, olamaz, bu benim rüyam, korku rüyam, öyle bir şey diyor. Aa! Oh! Of! Of!
Ne oldu lan öyle?
Parallel Statement adamın ilk mapıymış. Şey, oynadığınız için teşekkür ederim diyor. Map bitti. Sonu çok güzeldi yani, sevdim sonunu.
Yalnız bayağı korkuttu ha.
Aynen, aslında daha korkunç mapler oynamıştık da yani sonunu sevdim bunun bayağı. Arkadaşlar, öneri korku map'iniz varsa lütfen atın. Çünkü garrysmod.org'daki tüm scary map'lerini oynadık. Yani işlerinden seçtiklerimizi çektik kayda.
Bu sonuncuydu.
Aynen, sonucu da yani daha map yok ortada. Bize düzgün bir map bulun, çekelim.
Varsa da düzgün yok, çok kısa.
Aynen. Uzun ve korkunç bir map bulun arkadaşlar. Başka bölümde görüşmek üzere.
Bize özel bir map yapabilirsiniz Nova Prospekt özel, biz de ödülünü veririz.
Aynen. Neyse hadi sus bir.
Özür dilerim.